5-10 yıl arasında bizim hiç durmadan her ay düzenli bir şekilde yatırım yapabileceğimiz fonlar nelerdir? Gözümüzü kapatıp her ay standart bir şekilde alımlar yaparak 5 sene 10 sene boyunca yatırım yapacağız arkadaşlar. Çok önemli bir konu. Sizler için 8 tane fon hazırladım. Birbirinden değerli fonlar. O kadar değerli fonlar ki bakın sizler bu fonları aldığınız zaman hiçbir hisse senedini almanız gerekmiyor. Gerek yabancı olsun, gerek Türkiye'deki olsun, değerli madenler olsun, sağlık firması, taşımacılık neyse hiçbir hisse senedi almanız gerekmeyecek. Uzun çalışmam sonucunda güzel de böyle içerik olarak kontrol ettim hepsini. Birbirinden bağımsız ve içerik olarak da çok fazla birbirini andırmayan, benzemeyen fonlar seçtim. Özellikle de zaten biliyorsunuz en başarılı fonlardan seçiyorum. Yani mesela örnek veriyorum, bu tarz durumda alım noktasında tabii ki şu anda buna göre bakamayız. Uzun vade olduğu için fiyatına bakmaksızın her ay alabileceğiniz fonları tercih ettim. Sizlerle ekranımı paylaşacağım ve özellikle beraber inceleyeceğiz. Çok zamanda harcamadan eğer hazırsak ekran paylaşımlı bu harika videom başlasın bakalım. Evet bakın şimdi sizlere ilk fonumu açıklıyorum. DVT kodlu Metaverse ve Dijital Yaşam Teknolojileri Değişken Fonu. Biliyorsunuz bende MTX var fakat bu uzun vadede çok güzel getiriyor ve özellikle içerik olarak şöyle söyleyeyim. Hani demiştim ya sizlerin herhangi bir hisse almanıza gerek kalmayacak şekilde ben tasarladım bu fonları zaten. Bundan dolayı da bu içerik olarak benim ilgimi çektiği için bunu tercih ettim uzun vade için. Evet şimdi bakıyoruz. DVT, Metaverse, Türk Telekom var, Aselsan, Kara Elektronik, Sabancı Holding, İndeks Bilgisayar, Teknosa, şu neydi? Bir bakayım, VBT miydi bu? VBT yazılım var. Vestel, Beyaz Eşya, Turkcell, işte Papilon, Arena ve OBS yazılım, Penta Teknoloji. OBS bilgisayar mı yazılım mı? Bilgisayar sorun değil. Şimdi bakın Türk hisseleri bunlar içerisinde. Şöyle bir de Tefas'a bakalım. Size kısa kısa bilgi vereceğim arkadaşlar. Getirilerini zaten görüyorsunuz. Son bir ayda %9 neredeyse getiri vermiş. 3 ay %29, 6 ay 68 ve son bir yılda %162. Çok başarılı. Bakın %70 oranında yabancı hisse senedinde yatırım yapıyor. İçerisinde %22 küsürde hisse senedi var. Burada ufak tefek böyle mevduat TL ve Takasbank para piyasası var. Sizin çok fazla zamanınızı almayacağım. Çok aşırı uzun bir video olmasını istemiyorum. Kısa kısa geçeceğim. Sizler zaten hakimsiniz artık konuya arkadaşlar. İkinci fonumuza geleceğiz ama şöyle hemen çok kısa bir şey bakacağım buradan. Bakın bir yılda değil mi %162, hani 3 yıl 5 yılı göremedik ama uzun vadede buraları çok ciddi katlayacaktır diye tahmin ediyorum ve devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci fonumuz TI3 İş Bankası İştirakleri Endeksi hisse senedi TL hisse yoğun fonu son zamanlarda tabii ki düşüş devam ediyor. Bakın bir ayda ve 3 ayda getirisi yok. Aslında olabilir. Yani borsanın düşmesiyle beraber düşüş gösterebilir. Normaldir. Dediğim gibi uzun vadede bakın 5 yılda %1232. İşte bunları biz hedefleyeceğiz. 5 yıl ve 10 yıl hedefleyeceğiz. İçerisindeki hisselere bakalım. Hisse yoğun fon zaten. Benim çok değer verdiğim bir fon. Evet, belki de kısa vadede çok ciddi kazandırmıyor fakat uzun vadelerde bizi çok mutlu edecek fonlardan birisi. Pardon, hisselerden birisi. Baktığımız zaman son 5 yılda %700'lerde civarında getirisi. %23 Şişecam, İş Bankası'nın evet bankası %21,5. Anadolu Sigorta %17,79. İş Bankası'nın menkul değerler yatırım bölümü olması lazım. Bakalım bir. Evet, menkul değerler ve İş Bankası'nın GYO'su var. Burada Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası. Burada Anadolu Hayat Emeklilik var. İş Bankası Finansal Kiralama. Burada yatırım var büyük ihtimalle. Yatırım ortaklığı. Küçük küçük oranlar var burada zaten. Evet. Bu şekilde arkadaşlar TI3. Bir de buradan bakalım bir ekstra bir durum var mı? Zaten yoğun olduğu için ağırlık hisse senetlerinde ne varmış? Takasbank. Buna gerek yok zaten bakmaya hiç. Son bir ay ve 3 ayda getirisi yok ama şöyle uzun 5 yıl 3 yıllarda çok ciddi kazanç verir. 10 yılı göremedik ama tahmin edebiliyorsunuz zaten. Devam ediyoruz ve yaz. Bununla ilgili çok güzel bir iki bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar hisse almayanlar varsa dediğim gibi bunları alsın ve hisse almasına gerek yok. En değerli fonlardan birisi benim için. Ben içerisindeki yani bakın şöyle söyleyeyim ben size güncel olarak işte Tüpraş, Türk Traktör, Koç Holding bunları Ereğli aldığım için ben almıyorum zaten özellikle. Hatta bir dönem bakın Yapı Kredi de vardı, ben de satmıştım biliyorsunuz. %10 Yapı Kredi, %10 civarı Froto, Ford Otomotiv, Otokar var %9, Tüpraş %9.34, Tofaş var 9, Arçelik, yani bunlar 9 civarında. Aygaz, Türk Traktör, Koç Holding, Tat Gıda, Emlak, Konut Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı ve Ereğli. Ereğli %1 zaten çok düşük bunlar. Şu 3 özellikle. Yaz. Dedim ya bu hisseler çok değerli. En çok da kazanç getiren hisselerden yoğun bir şekilde toplanmış bir fon zaten. Bakalım şöyle bir getirilerine bakın. Son bir ay ve 3 ayda getirisi yok neredeyse. 6 ayda %49. Yılbaşından beri 63. Hadi bir yılda %81. 5 yılda tı3 gibi İş Bankası iştirakleri gibi %1184 getiri vermiş. Bunlar çok çok ciddi rakamlar. Uzun vadede hiç bakmayın. Arkanıza bakmayın. Direkt alın. Düşünmeden alınacağımız, almamız gereken fonlar bunlar arkadaşlar. Diğer fonumuza geçiyoruz. GGK Inveo Portföy altın fonu arkadaşlar. Yükseliş devam ediyor. Yani zaten söylememe gerek yok. Bakın 3 yılda %317.
Hatta buradan bir şey bakmak istiyorum. GGK. Bakalım altın arasında ne olmuş 3 yılda. Bakın %317, 317. Yani 300-500 gram evde riskle beraber tutmaktansa bu fon alınabilir mi? Tabii ki alınabilir. Sizler kendiniz bakın, inceleyin zaten. Bakın 9.500 kişi var neredeyse. %5, %5 geliyor buradan 3 ay. 36, yani 6 kere 5 30 zaten daha fazla getirmiş ve 87. İçerisinde şuraya bakacaktım, özür dilerim. Şimdi bakın %70 kıymetli madenler var. Burada %11 oranında kıymetli madenler cinsinden borsa yatırım fonu var. Kırmızı ne var? Kıymetli madenler cinsinden ihraç edilen kamu kira sertifikaları, vadeli işlemler, nakit teminatları ve yatırım fonları katılma payları da var içerisinde arkadaşlar. 5 yıl 10 yıl boyunca altın alınmaz mı? Tabii ki alınır. Bakın burada hatta GMSTR var içerisinde. Gümüştü. Gümüş. QNB Finans'ın GMSTR. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sonraki fonumuz IVY. Blockchain, İstanbul Portföy'ün Blockchain Teknolojileri Karma Fonu. Yine 5 yıl 10 yıl boyunca bazı arkadaşlarım diyor ki bankalar diyor kapanacak diyor. Herkesin bir fikri var. Biz de blockchain yazılımına yatırım yapan hisse senetlerine yatırım yapan fonlara, bu tarz fonlara yatırım yapacağız. Bakın bir yılda %136, yılbaşından beri daha etkili. %149, 6 ay 156, bir ayda %18,27 ve 3 ayda %32. Getiriler muazzam. Alanlar güzel kazanç elde etti. Ve IV'ye bakalım Tefas'tan bir de. 11.000 kişi var arkadaşlar içeride. Yatırımcı olarak %60 yabancı hisse senedi var. Finansman bonosu var %21. Ve burada borsa yatırım fonları da var aynı zamanda. Yabancı olarak %12,85. Bu da değerli tabii ki de. Yatırım fonunda katılma payları var aynı zamanda. Bir de Takasbank para piyasası var. Bu şekilde sizler de blockchain teknolojileri karma fonuna yatırım yapmak istiyorsanız İstanbul Portföy ideal diyorum. Ve devam ediyoruz. En çok beğendiğim fonlardan bir tanesi geliyor ve AFT, Ak Portföy'ün yeni teknolojiler yabancı hisse senedi fonu arkadaşlar. Artık herkes biliyor diye içeriklerini tek tek incelemiyorum. Apple'lar, Microsoft'lar, Google'lar, Netflix'ler, IBM'ler, yani yok yok içerisinde. Samsung da var mesela. Google, Meta, yani Nvidia var. Bakın çok güzel, çok değerli firmalar var. Ya bugün Warren Buffett bile bütün varlığının, Berkshire Hathaway firmasının bütün varlığının %57 oranında Twitter'ında paylaşmıştım. Takip etmeyenler varsa lütfen takip etsinler. %57 küsur oranında iki tane, bir tanesi Apple ve Bank of America'ya yatırmış arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da Apple içinde var zaten hisse portföyünde. Getirilerine bakalım. Bakın 5 yılda %1036. İnanılmaz rakamlar bunlar. Çok iyi. Ya bir tane Twitter'da canım sıkan bir kişi var. Yani canım sıkıldı aslında tweetine. Yok işte yüzde binler kazançlar, şunlar bunlar çok iyi değildir falan diyorlar.
Yani boş verin ya. Ben 10 yılda o beğenmeyen kişinin yazmış olduğu rakama bayılıyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Ben bayılıyorum. Gerek yok. Yok dolar bazı, yok TL bazı. Ya biz maaşımız ne alıyoruz? TL almıyor muyuz? Tamam, bu da işte dolar bazlı getiri veren bir TL karşılığında aldığımız bir fon. Boş ver ya, ben 5 yılda %1000 aldım mı? Tamam, bitti. Ne yorumlar var ya, çok şaşırıyorum gerçekten. Bakın 3 yılda %292. Son bir ayda %5 diyelim, çok az. 3 ayda 114, 6 ay %28,73. Yılbaşından beri %128. AFT yani ben alıyorum uzun zamandır. Sizler de bakabilirsiniz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Diğer fonumuz IEV kodlu iş portföyün taşımacılık değişken fonu. Çok değerli bir fon. Çok da güzel kazanç verdi bana. Şöyle söyleyeyim, içeride neredeyse kazancım şu %15 civarında bir kazancım var bu arada, bilginiz olsun. Bakın Türk Hava Yolları var %9.10, Pegasus var %2.78, TAV Havalimanları var %1.37, GSD Denizcilik var, Gayrimenkul İnşaat ve Ticaret. Burada Çelebi var, Çelebi Hava Servisi var. Turex, bunlar çok artık Gürsel, yani yok derecede artık olacak şekilde. Yabancı ağırlıklı bu arada. Bakalım hemen Tefas'tan. Bakın IEV değişken bir de aynı zamanda 6000 yatırımcısı var. Son bir ay 8 vermiş. 6 ay %30, bir yıl 77.8. Bakın yabancı hisselere yatırım yapıyor. 158.74. Ters rapor da var burada. Aynı zamanda yabancı özel sektör borçlanma araçları da var. %8 oranında finansman bonosu var ve hisse senedi var %12. Az önce saydıklarım %11.55 yani daha doğrusu. Burada özel sektör tahvil <laughs> yok gibi herhalde. 0.34. Ben çok değer veriyorum. Güzel kazanç veriyor. Yani her sektörden aslında bulundurmak lazım. Bundan dolayı böyle bir şey tercih ettim ve aynı zamanda bir sağlık sektörü fonu da tercih ettim. Zaten geriye ne kaldı ki diyorum arkadaşlar. Son fonumuz geliyor. İki tane fon söyleyeceğim size. Bir tanesi AFS. Direkt yabancı arkadaşlar. Bakın. Bakın %95. %95 ağırlıklı. Yani yabancı, direkt yabancı. Hatta bence bunu şöyle yapalım. Ak portföyden bakalım buna biz. Evet, burada inceliyoruz arkadaşlar firmaları. Bakın burada bir sürü ilaç firması var. AstraZeneca var mesela benim bildiğim. Başka yani bildiklerime bakacağım. Direkt yabancı çünkü bu. Bakalım Zimmer hiç yabancı gelmiyor ama. Novartis var zaten, bir Pfizer biliyorsunuz. Ondan sonra bakalım. Başka benim bildiğim yok. Ama direkt sağlık şirketleri var arkadaşlar. Yabancı hisse senetleri. Yani vergi oranımız bunda zaten %10. Söylemeye gerek yok artık bunları size. Biliyorsunuz yabancı olduğu için. Yani TL ile aldığımız için de %40 vergi falan yok. Yorumlarda lütfen yazmayın. <laughs> Özellikle söylüyorum artık bunları.
Evet, şimdi şöyle yapalım. AFS baktık buradan son bir yılda %55 getirisi var. Yabancı olduğu için ve sağlık sektörü yani ne zaman patlayacağını bilemeyiz arkadaşlar. Bundan dolayı bizim elimizde olması gereken fonlardan bir diğeri de aslında göstereyim size. İKL İş Portföy'ün sağlık şirketleri karma fonu. Bakın burada Anadolu Sigorta var, Medical Park var ve Lokman Hekim var. Bu çok önemli zaten de. Şuna bakalım, İKL çok düşük oranda olduğu için önemli diyorum zaten. Bakalım burada. Bakın 7000 yatırımcı var. %4 son 3 ay 11 ve %30, 161 bir yılda da. Bakın yabancı hisse senedi var ama burada bir de %70, 30 civarında karışık kuruşuk şeyler var burada. Yani siz bunu istemiyorsanız eğer getirisi biraz daha bir tık daha iyi tabii o aradaki şunlardan dolayı ama ben olsam buna bakmam arkadaşlar. İKL var bende ama yeni alacaksanız da AFS alabilirsiniz. Ben çünkü daha öncesinde AFS alıyordum yaklaşık 2 yıl öncesinde. Şu anda İKL topluyorum. İkisini almaya gereği duymadım. Ve bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, geleceğimizi inşa ediyoruz ve geleceğimizi inşa edecek bu değerli 8 tane fonumuzu sizler için sıralamış oldum ve aynı zamanda anlatmış oldum. Gerçekten bakın her ay sizler aldığınız maaşın eve giren neyse artık hani bütçe ben bilmiyorum, 4000 lira civarında ortalama olarak sizler bu fonlara yatırım yaptığınız zaman toplam zaten 550 liradan ne olmuş oluyor? 8'e çarptığımız zaman 4000 yapıyor. Bundan dolayı yatırımlarınızdan geri kalmayın lütfen. Yatırımlarınızı her ay düzenli bir şekilde yapın. Yani ben 50 bin attım bıraktım olmaz. Her zaman söylüyorum, bu doğru bir şey değil. 50 bin tabii ki atın. Fakat aylık 4000 4000 neyse 10 bin ya da alıyorsanız 20 bin, işte 1000 lira bile olsa olur. Toplayın. Bu 8 tane fonun haricinde bunları aldığınız zaman gerçekten samimiyetime inanın. İçeriklerini inceledik zaten beraber. Başka bir hisse almanıza da gerek yok. Gerçekten başka bir hisse ya da fon dahil almanıza gerek kalmayabilir. Bakmayın böyle 20-30 tane fonlar aldığımızda ben de şu an törpülüyorum zaten. Olabildiğince sade ve daha filtreleyerek, yani çok böyle saçılmayarak, dağılmayarak güzel bir şekilde fonlarımızı seçelim ve yatırımlarımızı aksatmadan yapalım. Umarım bu videomda diğerleri gibi faydalı olmuştur. Eğer faydalı bulduysanız bu videomu beğenmeyi unutmayın. Aynı zamanda kanalıma hala abone olmayanlar varsa destek için çok önemli. Abone olmanızı rica ediyorum. Bu videoyu da arkadaşlarınızın bence görmesini sağlayabilirsiniz. Onlara göndermeyi unutmayın lütfen. Onlar da artık fon yatırımcısı değilse fon yatırımcısı olmaya başlasınlar. Sizlerin içerik fikirlerini ve sorularınızı yorumlarda bekliyorum. Daha sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.